Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Özlediniz değil mi Rebirth Island'ı? Fırsat buldukça oynuyorum. Daha burayı çok özledim abi ya. Ver baba bize silah ver. Kimse atlamadı herhalde. Neyse bir toparlayalım. Abi yok, eski Rebirth'ten eser yok be kankam ya. Denk geldikçe oynuyorum burada. Birileri indi sanki. Oh, şunlara bir bakalım abi. Durun. Sakin olun. Çok yatan oluyor. Yok değil mi? Neredesin kanka? Oh.
Enemy UAV overhead.
Tüh. Dur kaçacak. <laughs> Kankam benim. Bekle beni. Dur şuradan çıkalım. O. He. <laughs> Önüne birden çıktım ama. Kusura bakma kanka. Yukarı. Evet.
Enemy dropping into the AO.
Aa çok iyi be. Tüh. O tarafa doğru bakalım. Ara adam sandım ya. Neyse para durumumuz. Şuradan 3-5 bir şeyler yaparsak. Her zaman oynadım. Bu ne ya? Silah birden öyle görünce. Dedim nasıl değişti? <laughs> Abi silah milah dışarı atıyor ya. Şimdi kankalarım gamepad'i ekrana koyuyorum. Benim oynayış tarzım normal düz oyuncunun oynayacağı tarzda bir yeni başlayan bir oyuncunun oynayacağı tarzda değil. Şuradan bir loadout alalım. Şöyle bunun videosunu zaten aylar öncesinden yaptım.
Friendly loadout drops on the way.
Full strafe oynuyorum.
You're losing ground.
Şeyleri bile almıyor ya.
Move it.
Yani oyunun içine ettiler arkadaş. Aa, orada bir kırmızı bir şey gördüm sanki. Evet. Loadout almış. Ha orada. Hop.
Hostile UAV in the area.
Dur. Dur abi dur ya. Atladı aşağı. İnanılmaz yatan adamlar var abi ya. Yani bak. Yukarı çıktı.
Ha, onu almış. Ama burada bak sesi geliyor. O zaman yarış başlasın.
Punch through! Enemy neutralized.
O. Lan ne oluyor? O. <laughs> Ruh hastası mısın oğlum ya? <laughs> Merdivene tuzağı da kurmuş.
Enemy UAV is online.
Ne diyordum abi? Oynadığım tarz full strafe ve strafing içeriyor. Bu tarza bir şey yok. Burada biri var abi. Hop.
You've got a loadout drop inbound.
Atladı herhalde ya.
Enemy counter UAV inbound. Enemy UAV overhead.
İkisini bir yere denk getirseydik iyi olurdu. Buraya bir yere atladı sanki. Hani? Bak sesi geliyor sanki yukarıdan.
They almost had me.
Burada.
Recon flyover.
Hop.
Recon drones are on patrol.
Bıktım sizin camperlarınızdan ya.
Check your tac map for danger zone.
Bak burada. Kankam gel. Kankam. Bu. Kankam.
Enemy recon is overhead.
<laughs> Dur önüne çıkarız belki.
Relocate. Hostile UAV overhead.
Evet. Kankama paket. Kalkma kalkma.
Enemy UAV is online.
Kalkma. Ya bu saatten sonra kalkıp ne yapacağım? Şuradan bir UV yapacağım da yatana kafa göz gitmezsek.
Standing by. TACOM! I need eyes overhead.
Eski oyuncuların şeyinden eser yok abi.
Recon drones flying in for another pass.
Yani yeni gelen oyuncular alayı yatıyorlar.
Watch your position. Hostile UAV in the area.
Elinde sniper bekliyorlar abi adamlar. Hiçbir yere kımıldamıyor. Ha, yukarıda biri var.
Enemy moving.
You're in the path of incoming patrols.
O.
Get out of there. Hostile UAV overhead.
I have five.
Güle güle kankam. O hala orada bekliyor ya.
Enemy moving.
Şunun kafaya bir mortar çaksak mı?
Recon drones caught your position. You're compromised. Enemy UAV overhead.
LDBR ready for launch.
Surveillance scanned you. Your location's exposed.
Bir tane tam çaprazda bir adam var. Ha, geliyor. Gel. Aşağı. Hadi.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Lan bu kim? Sen kimsin?
<laughs> Değişik bir iniş tarzı yaptı kankam ya. Para mara da çıkmadı bundan. Şimdi arkadaşlar sağ tarafın çok fazla hareket ettiğini görmeyeceksiniz long range'de.
Enemy UAV is online.
Zaten teknik olarak da hareket etmeyecek. Genelde aim'i soldan aldığımı söyledim karşıda. Gel.
Enemy moving.
Beni dururken yani durarak ateş etmemi görmeniz imkansız abi.
Hostile UAV in the area.
Hep sol tarafı kullanıyorum. Sağda ufak dokun. Gel. Hadi be. Bunlara bakalım. Zaten bunun videosunu yaptım. Açıklamalara koyacağım. Oradan öğrenmek isteyen baksın abi. Bu oynama tarzı artık yolun sonu. Karşıda. Hadi. Aldı loadout. O.
They're on me.
Ulan sen ne uyanık çıktın be.
Watch it.
Ulan. <laughs> Ölürüz herhalde.
Did it myself.
Hadi yürü. Yürümüyor ya. Ne attıysa. O bakacağım sana ama.
Enemy UAV overhead.
Gel. Gel gel.
Incoming fire.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Çılgın inek ya adamın ismi. <laughs> Öyle yazmış. Ha, biri indi buraya. Gel. Kankama paket. Var mı? Ha yukarıda şu mortarı. Bu tarafa doğru atla ne olur. Bu tarafa atla. Yapma. Yapma be.
Hostile UAV in the area.
Yakın mesafede sağ tarafın hareket ettiğini göreceksiniz.
Resurgence is about to end. Make it count.
Uzak mesafede hareket etmeyebilir.
Enemy UAV overhead.
Aslında ben oynatıyorum ama gözükmüyor. Çok ufak yaptığım hareketler gözükmüyor orada. Şöyle yakındakiyle, yakında koşan bir adamla uzakta koşan bir adam aynı eksende koşmuyor. Aynı açıda koşmuyor. Yakındakinde çok fazla hareket ettirmeniz gerekirken uzaktakinde çok ufak dokunuşlar yapıyorsunuz. Ki ayrıca benim Dead Zone o. O bu denk geldi. Gel. Ya atamadım.
We've got gas moving in.
Ayrıca Dead Zone 80'de çok hassas ayarda yani. Normal bir oyuncunun oynayabileceği bir ayar değil. 80 alıp bir deneyin isterseniz.
UAV available for tasking.
Benim gibi tutturabilecek misiniz?
Requesting recon above.
Çok zor. 80'de oynayan görmedim. Sadece ben oynuyorum. Türünün ilk ve son örneği. O. Gel. Türünün ilk ve son örneğiyim abi. Yani
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Yabancılarda bile 90'ın altını görmedim. En fazla 90 gördüm. Ben 80'de oynuyorum.
UAV is bingo fuel.
Böyle rahat ediyorum abi. Siz 99. Bak gel. Hop.
They're on me.
Oğlum.
Enemy UAV is online.
Nereden yiyorum onu da göremedim ki ya. Konuşmaya dalınca. Vay koçum benim. Eline sağlık kanka.
We're returning you to the front.
Yakalarsam kötü yaparım ama.
Earn this. Resurgence is closed. No more second chance.
Burada kimse yoksa loadout alacağım abi. Şeye indi, yukarı indi de.
Contract worth more than usual, so get it done, soldier.
Bakmaz herhalde. Ben bir armor marmor yapıp devam edeceğim. Sizin düşününüzün tam tersi arkadaşlar. Soldan alıyorum aim'i. Videosu var. Açık koyacağım. İzleyin abi. Öğrenmek istedim. Bu oynayış artık yolun sonu. Full rotational oynuyorum. Full strafe oynuyorum. Strafing. Oh!
10 remain. We're almost done here.
Target eliminated.
Abi birden armut gibi çıkıyorsunuz.
Got 10 squads active in the field.
Allah'tan kendi sesimi duymuyorum konuşurken.
Gas is inbound.
Kulaklık kapatıyor. Yoksa dikkat mikkat kalmıyor. Ne var burada ya? Yoksa dikkat mikkat kalmayacak. Yine bir yaparız bir güzellik.
UAV standing by. Get a UAV on grid.
Bak tam karşıda birisi burada. Biri de öbürü tarafta. Şuna bakalım. Ya beklemeyin be oğlum ya. Ah. <laughs> Bekliyorlar abi ya. Bir tane de orada var. Gel kankam gel. Gel, seni kimse kurtaramaz gel. Kankamı sarın. O karşıda.
Incoming fire! Threat clear.
Hostile UAV in the area.
Bu kankamı da sarın. Burası kalabalık gibiydi sanki.
Gas is closing in. You're in the top 5. Bring home the win. 5 squads still operational in the AO.
Üstte gibi görüyorum bunları da. Burada mı acaba? Burada yoksan en tepedesin. Tamam, iki kişi yukarıda abi.
Bir tane de altta bir adam var.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
Dur şunu. Hazır fight'tan çıktı herhalde bu kankam. Ha, burada. Silah şarjör de işte. Gel. Biraz davetsiz misafir gibi oldu ama. Hep siz yapacak değilsiniz abi. Kankama güle güle. Ne kaldı? Bir kişi kaldı. O da burada bir yerdeydi en son. O mu? Neredesin ya?
Gas is moving.
Oh. Ben diyorum abi yatıyor adamlar. Full yatıyorlar ya. Full full. Merdivenden çıkıyor. Tamam, bu merdivenden çıktığına göre içeri girdi. Buna bir arkadan denk getirirsem. Hop. Çok da güzel denk geldi.
That's a win. Take what's yours.
Evet, güzel paket. Biraz strateji oldu. Hep önlerine çıktık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu oynayış tarzı Türkiye'de 3-5 kişiden birinde var. O da benim en yakın arkadaşlarımdan biri. Takım arkadaşım zaten. Birinde ben oynuyorum. Dediğim gibi aim'i soldan alıyoruz. Yeni bir oyuncuysanız bu şekilde oynayamayacaksınız. Zaten videosunu yaptım dediğim gibi. Oradan kontrol edin. Bir tane daha böyle video çekeceğim. Bir tane daha çekelim. Ondan sonra herkes yoluna. Görüşürüz kankalarım.